Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allah yolunda öldürülenler üzerinde durmuştuk. Bunun önemli hususu ise üç tane niteliği taşıyan beşerden geçiyordu. Bunlar da istihane, Allah'tan yardım talebinde bulunmak, sabır, hedefe kilitlenerek kararlı bir şekilde yürümek ve salat, Allah huzurunda olduğu bilincinin edasıyla yönelişte bulunmak, efendisine, efendisinin belirlediği kıbleye doğru. Ve ondan sonra insan hayatındaki sınanma başlıklarını, konu başlıklarını işlemiştik. Bunlar da korku olur, açlık olur, candan, maldan noksanlık olur. Kim sabrederse, imtihanın içinde olduğu bilinciyle Allah'a olan yönelişini, tabii ki Allah rehberliğinde, hidayetinde, takvalı bir şekilde emir yasaklara uyarak geçirirse, bu Allah izniyle başarıya ulaşacak olan kimse demektir. Şimdi Bakara suresi incelemelerine yüz elli sekizinci ayetten devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnne safa vel merve min şeairillah. Şüphesiz ki Safa ve Merve Allah'ın şiarlarındandır. Femen haccel beyte, artık kim beyti hac ederse, ev i'temera ya da itimar, umre ederse, fela cunahe aleyhi, ona bir günah yoktur. En yettavvafe bihima. O onların aralarında döner, tavaf eder. Ve men tetavva'a hayran, ve kim de isteyerekten hayır yaparsa fe innallâhe şakirun alim. Şüphesiz ki Allah şakirdir, alimdir. Şimdi bu ayetin nedenini bulalım. Niye bu ayet geldi? Bu ayeti niye geldiğini anlamak istiyorsak hemen bu surenin yüz yirmi sekizinci ayetinden devam etmemiz gerekiyor. Hemen gidelim oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Ne dedi orada? Hatta yüz yirmi dörtten başlayalım.
Ne zaman İbrahim'i sınadığında bela vererek efendisi kelimelerle, emirlerle, o da onu güzel bir şekilde tamamladığında Allahu Teala ona dedi ki ben seni insanlara imam yapacağım, önder yapacağım. İbrahim Nebi de dedi ki zürriyetimden de yap. Allahu Teala da ahdime, sözüme yanlış yapan zalimler erişmez. Yani zürriyetinden kim yanlış yaparsa bunlar hariçtir demişti. Ve ne zaman ki yaptık, yaptığımızda evi diyor, mesabet yeri, insanların dönüş, buluşma yeri ve emniyet yeri yaptığımızda Kabe'nin olduğu yeri, siz de oradan edinin diyor. İbrahim'in makamından, İbrahim'in ayağa kalktığı yerden bir yöneliş yeri, musalla. Ve şunu emrettik, şöyle sözleştik İbrahim ve İsmail'le. Temiz tutacaksınız evimi, tavaf edenler için, etrafında dönenler için, saygıyla yönelen akifler için, belini kıran, rükû edenler için, yüzünü yere seren secde edenler için, bunlar için. Ondan sonra ne zaman İbrahim dediğinde, efendim bu beldeyi emniyetli yap, ehlini de rızıklandır meyvelerinden. Ama sadece Allah'a ve ahiret gününe inananları. Allahu Teala da hayır, İnkar eden kafirleri de nimetlendireceğim, metalandıracağım birazcık. Ancak ondan sonra onlara azabı şedidi nar ateşini tattıracağım. Orası kötü bir varış yeridir. Ondan sonra ne zaman diyor yükselttiğinde İbrahim ve İsmail evin temellerini Allah emrini yerine getirdiklerinde şöyle dediler: Allah'ım bizden, Rabbimiz bizden bunu kabul et. Sen duyansın, bilensin. Ve şimdi yüz elli sekizinci ayetin nedeni burada karşımıza çıkıyor. yüz yirmi sekizinci ayet. O da şudur. Arapçasından okuyalım. Rabbena, Efendimiz, vec'alna müslimeyni lek. Bizi sana Müslimlerden, teslim olanlardan yap. Ve min zürriyetina ummeten müslimeten lek. Ve zürriyetimizden de bir ümmet, topluluk sana teslim olanlardan olsun. Onları da öyle yap. Ve erine, bakın burası mühim. Göster bize diyor. Menasikena, menasikimizi, yani ibadet usullerimizi. Emrettiğin evi yapıyoruz. Etrafını temiz tutacağız. Tavaf edenler, akif, rükû ve sücud edenler için. Ancak bunun usul ve esaslarını bize göster. Ve tüb aleyna, bizim de tövbemizi kabul et. İnneke entet tevvabur rahim. Şüphesiz ki sen tevbeleri kabul eden, özürleri ve iç huzuru bağışlanma sonucu İnsanı rahatlatan Rahimsin. Şimdi yüz elli sekizinci ayete gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne safa, şüphesiz ki safa, safa neydi? Araştırmalara göre safanın kelime anlamı orada saf beyaz bir taş. Türkçe'de sefa, yani iç huzuru, rahat olan kimse demek, rahatlık demek. Ancak buradaki manası e, Mescid-i Haram'ın kuzeydoğusunda olan tepenin ismi. Evet. Merve'ye geldiğimizde İnne safa vel, vel merve. Merve, Merve'de e, çakıl taşı demek oluyor. Bu da Mescid-i Haram'ın kuzey batısında olan tepenin adı. Şöyle düşünelim. Bekleyelim bir dakika. Evet, şimdi burada Kabe'yi görüyorsunuz. Kabe'yi görüyorsunuz. Bu tarafta Kabe'yi gördüğünüzde e, kuzey batısında diyelim böyle anlamak için Safa, kuzey doğusunda da Merve tepesi olsun. Bunları öyle kabul edelim. Bunlar e, bunu tekrar tutalım. Şimdi Kur'an'dan da okuyalım. İnne safa vel merve min şeairillah. Allah'ın şiarlarındandır. Buradaki şiar kelimesinin kökü şuurdan geliyor. Fark etmekten. Meşairil hac. Yani Allah'ın insanların anlayabileceği beş duyu organıyla fark edebileceği, yapabileceği şeyler. Allah'ın göstergelerinden, işaretlerinden. Safa ve Merve. Devam edelim şimdi. Femen haccel beyte.
Kim hac ederse evi, hac ibadettir biliyorsunuz. Kim hac ederse evi, beyti yani Kabe'yi, evi temera ya da itimar ederse, umre ederse, umre de kelime köküyle ömürden geliyor. Ömür, sevgi bağı kurmak amacıyla yapılan ziyaret. Yani Allah'ın insanlara emrettiği yöneliş yeri olan Mescid-i Haram'a ilgi, alaka, bağı canlı tutmak için yapılan ziyaret. Kim hac veya umre yaparsa diyor, فَلَا cünahe aleyhi. Artık ona bir günah. Bakın günah kelimesi Türkçe günah olarak geçti. Buradaki manası bozulmaya doğru eğilimdir. Günah. Şimdi okuyalım tekrar. Artık kim hac ederse beyti, evi ya da itimar, umre yaparsa böylece ona bir günah, bozuntu yoktur ki yoktur ki en e, yettavvefe bihime. Tavaf eder, etrafında döner, aralarında döner. Burada Safa ve Merve tepelerinden bahsediliyor. Ve devam ediyoruz. وَمَنْ تَتَوَّعَ hayran. Artık kim de e, isteyerek bir hayır yaparsa yaparsa fe innallâhe şakirun alim. Şüphesiz ki Allah şakir. Yani istediğini yapandan memnun olan, yani Allah'ın kendi buyruklarını yerine getirenlerden memnun olan. Yani bir insan kendisine yapılan iyilik karşısında minnet duyar. Yani teşekkür ederim der ya bir insana karşı ve efendisine karşı Rabbim sana şükürler olsun der. Bakın burada da Allahu Teala kendi istediğini yapan kullarına teşekkür ediyor gibi şükür. Karşılık verecek. Aferin size diyecek. Benim dediğimi yaptınız ya. Teşekkür ediyorum size. Mecaz olarak anlayalım bunu. Yani benim dediğimi yaptınız ya, aferin size. Şakirun alim. Yapılan iyilikleri de bilendir. Evet, şimdi burada bunları okuduktan sonra fazla detaya girmedim çünkü ayette fazla detaya girilmiyor.
Şöyle diyelim, İbrahim Nebi ve İsmail Nebi ne zaman beyti inşa ederlerken bize menasik, ibadet usul ve esaslarını göster ey efendim dediklerinde işte size Safa ve Merve tepeleri. Bunlar benim nişanelerimdendir, şiarlarımdandır. Beytin etrafında tavaf edersiniz ve Safa ve Merve aralarında da gidip gelirsiniz. Evet. Hac edenler için, umre edenler için bunlar yapılması gerekiyor. Ve Allahu Teala bunları yapanlara karşı şekür. Yani bunları yapanlara yapılan hayır. Bunların konaklama, e, yeme içme, güvenliklerini sağlama, oraların temiz tutulması ya da hem oranın e, ahalisinin yapacağı hizmetler hem de oraya hac ve umre için gidenlerin fazladan e, tavaf etmeleri de hayır olarak görüyoruz bunları. İşte bunları fazladan yapanlar, hem yerine getirenler hem fazladan yapanlar Allahu Teala'nın Allahu Teala'nın şakir ve alim sıfatını göreceklerdir. Böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.